Selamünaleyküm. Hak İnsani Yardım Derneği olarak Afrika Çad'dayız. Su kuyularımızı açmaya devam ediyoruz. Sosyal medya takipçilerimizden gelen bağışlarla bu köyde kuyumuzu açıyoruz inşallah. Rabbim kendilerine razı olsun, ellerini bereketlendirsin. Buradaki insanların sıkıntıları gerçek gibi Rabbim ve ahiret günü onların bir sıkıntılarını gidersin. Şimdi hocamız kısa bir dua edecek. Amin diyoruz. Amin. Amin.
Amin.
Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim.
Sene boyunca adak, akika ve şükür kurbanlarınızı kesiyor, videosunu size WhatsApp üzerinden gönderiyoruz.